Arkadaşlar merhaba. Bugün abimin dairesine geldim. Daire 1+1. Kiracı yeni çıktı. Anahtarı bile kendisi getirmemiş. Başka bir arkadaşıyla göndermiş. 3 senedir burada oturuyordu arkadaşlar. Kiraya da 2 sene boyunca hiç zam yapmadık. Fiyat söylemek istemiyorum ama yani çok cüzi bir miktarda oturuyordu. Yani bu yaptıklarını görünce gerçekten şaşırdım arkadaşlar. Şok oldum. Burayı ben döşemiştim. Eşyalar gayet iyiydi. Bacakları vardı. Yatağı görüyorsunuz. Yatağın hali perişan. Bir tane kız arkadaş vardı burada. Arkadaşlar yatak kalkmıyor bile. Her yer kırık. Yatak oturmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yatak kırık. Kombinin yine düğmeleri yok. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bilmiyorum. Peteğimizin durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani nasıl olmuş bu anlamış değilim ya. Buradaki borular kırılmış. Buradaki boru bükülmüş. Yani burayı hiç temizlememiş. Büyük ihtimal tahta suya emmiş. Bir baskı yapılmış. Buradaki tuğlaların olduğu yerden dübeller çıkmış. Askı aparatları yok. Askı aparatları nerede bilmiyorum. Yani ne yapacağımıza karar veremedim. Yani iyilik bitmiş arkadaşlar. İyilik ettik ama evet, gördüğünüz gibi her yer örümcek ağı. Ya arkadaşlar hiç mi temizlik yapmadınız ya? Nasıl yaşadınız? Bakın arkadaşlar, örümcek ağları burada daha belirgin. Örümcekler buralara öyle yapmışlar. Gördüğünüz gibi örümcek yuva yapmış. Yani biz insanlık ettik. Evde hayvan beslemiş verdi. Olduklarının her yeri kıl. Bu şekilde.
Öğrencidir diye acıdık. Durumu iyi değildir diye hiçbir zam yapmadık ama yani koltuklara varasıya kadar koltuklar kırık. Burada gördüğünüz bu koltuk da kırık. Yani her yer kırık arkadaşlar. Zaten ben bunu görünce şok oldum, şaşırdım. Kombinin tuşları yok. <clears throat> Yine çamaşır makinesinin buradaki yayı yok. Çalışıyor mu çalışmıyor mu o da belli değil. Yani evin durumu içler acısı arkadaşlar. Yani hiçbir temizlik yapılmamış. Ne diyeyim yani? Allah'a havale ediyorum. Bir şey demek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Buzdolabının kapağı açılmıyor. İçi perişan. Televizyonun kumandası yok. Yani daireye eşyalı verdik ama elle tutulur herhangi bir şey yok. Nereye baksam, nereye elim atsam elimde kalıyor. Şimdi burayı bir şekilde eşyaları atıp artık bir hal çaresine bakacağız. Önce buradaki peteği monte edip yerine yerleştireceğim. İnşallah burada herhangi bir kırık vesaire yoktur. Gördüğünüz gibi yani. Şok oldum arkadaşlar ya. Yani gerçekten moralim bozuldu ki. Yani oruçluyum, herhangi bir şey de demek istemiyorum. Ağzımdan kötü bir laf çıkacak. Allah'a havale ediyorum. Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.